Evet arkadaşlar, bu bilmem kaçıncı denememiz. İstanbul'a kar yağmıyor diye video çekeceğiz şimdi. İkincisi bu videonun.
Aynı espriyi üçüncü kere yapacağım. İstanbul'a kar yağdığında yıl buydu. bin sekiz yüz doksan dokuz.
Evet bakın adamlarla kapışıyorduk biz. Arkadan gelenleri indirsene. Eğlence arıyordum.
Adam yok ki arkadan gelen.
Geliyorlar. Dur, en son kırmızı noktaları görmüştüm.
Bakıyorum ama
Tam gittiler herhalde ya. Geliyorlar şu an.
görünmüyor bende. Gelsinler hallederiz.
Bir tane geliyor şu an.
Gerçekten mi? Hani salak?
Aha geliyor işte ya.
Ha şurada dur. He. Adam düştü. Yok düşmedi mi? Yok düşmedi tamam.
Bazen uzağa düşürüyor ya. Ata ayağa takılıyor. Geçen sefer G T A beşte yapmıştık. Kar yağıyor diye. Şimdi dedik R D R'i aldık. R D R'de de kar yağıyor. Niye bunu da yapmayalım?
iki yüz otuz liraya aldık, kırk liraya almadık söylemek istedim. Hikaye modunu oynadım. Oynadığım en iyi oyunda. Oynadığım en güzel oyunda amına koyayım. Böyle bir şey yok. Hikaye modunu oynayın oynattırın.
Bence kardeşim Cyberpunk'e daha iyi bir oyun.
Tabii. Rockstar'ın bir açık dünyası var yani. Ben iki, bir oyunu bitirip ikinciye bir daha dönüyorum.
Çok üzücü ya. Çok üzücü gerçekten yani. Heba ettiler oyunu. Umarım düzeltirler yani.
Ya, yatırımcıların salaklığı yani. Firmanın o kadar da bir şeyi yok ya. Hani zaten o kadar muhteşem bir firma olmadıklarını Witcher üçte ben de biliyordum ben yani. Yani iyi bir firmaydı ama dövüş mekanikleri falan Witcher'ın ya da ya, yani sunumu falan iyiydi ama kontratlar falan o kadar da hani güzel bir oyunda muhteşem değildi.
Yani. Ya bak. O yani şu bir tane his var böyle şey.
Dünyası muhteşemdi ama.
Sanki dokunsam çökecekmiş bir hissi var. Mesela o Witcher üçte de vardı. O benim izlediğim kadarıyla Cyberpunk videolarında da var. Abi G T A'da veyahut da R D R'de o hissi hiç almıyorsun. Abi yani dolu dolu geliyor ya her şey.
Evet.
Bu hissi nasıl açıklarım bilmiyorum tam olarak ama yani.
Hmm, şuna baksana abi. Yaşayan dünya işte ya.
Hayır bak yaşayan dünyalıktan değil yani. Grafiklerinden bile olabilir biliyor musun yani?
Evet, oyunun şeyi kanka hazırlığı. G T A beşi ilk şey yaptı. Cilası kanka oyunun cilası ya.
Kesinlikle cilası.
Witcher üçte de grafikler ne kadar iyi de olsa biz gerçi konsol bazında konuşuyoruz ama.
Yok yani şeyde de görüyoruz yani. Az çok onların da videolarını izledik.
Hadi parayı ver, parayı uzatma. Gel şuradaki havalı yerleri çekelim.
Evet. E, posta ile beraber yaptık. Bana niye görev şeyini vermedi? Allah Allah. Görevi kabul etmedi. Neyse. Oyun en iyi bu şehirde gözüktüğünü düşündüğümüz için burada yapıyoruz.
Niye bu kadar naifsin?
Özellikle de gece çok güzel gözüküyor.
Ama gerçekten gece muhteşem görünüyor ya.
Bilmiyorum, ortama kaptırdım şu an kendimi.
Ve çok güzel görünüyor. Şuna baksana abi. Karakter yüzünü falan tutuyor.
Üşüyor benimki şu an.
Bu sokakta kar çok yok da ışıklandırma iyi.
Şu orta şeye gidelim ya. <laughs> Atatürk heykelinin olduğu yere.
<laughs>
Orada çok güzel gözüküyor. Oraya böyle ışıklar falan da eklemişler.
İstanbul'a da kar yağsa da en son İstanbul'a kar yağdığında dört sene oldu mu lan İstanbul'a kar yağdı oldu herhalde.
Bilmiyorum ki. Bakın şöyle ışıklar eklemişler yılbaşı için. Ama Müslüman yılbaşı kutlamaz kardeşim.
Sen de hacı olmuşsun ya, hala yılbaşı diyorsun. Ben doğru bulmuyorum. Yani Muhittin abi, ben doğru bulmuyorum.
Bakın arkadaşlar, Atatürk heykeli.
Aynı espriyi tekrar yapacağım, hadi etrafında dönelim.
Yedi kez mi?
Hayır. Ya bu tarafa gidelim.
Atı bağlayalım. Şey, atsız gezeceğim birazcık.
Bara gidelim atsız. Ha, bar şuradaymış zaten.
Gidelim.
Yüzünü tutma yüzünü. Ben bir sigara daha içeyim. Sigaram kalmamış mı lan? Harbi mi? Ha yok, iki, iki tane kalmış.
Bu soğukta yelpazeliyor kendini.
Evet.
Kar yağdığında o animasyonu, o kar yağdığında o animasyonu düşünmemişler.
R D R iyiydi. Çoğu şeyi eklemişler ama onu yapmamışlar.
Şu ablayla güzel vakit geçiremiyoruz.
Merhaba kara hanımefendi.
Şu ablayla güzel vakit geçiremiyoruz.
İyi mi? Ha kolaymış Armağan.
<laughs> Evet evet. Sakin ol değil kardeşim, kolay.
<laughs> Kolaymış. İroni ya, demir demek.
Abi gel gel gel. Yılbaşı teması mı çalıyor bu?
Dedim ya. Gel oturup dinleyelim.
Telif geliyor telif. Herhalde buna da telif gelmez. Üç kişinin izlediği şeye bile telif gelmişti.
Ha buraya oturamıyor muyuz? Helal olsun dayım. Abi sen niye kederli kederli yalnız oturuyorsun?
Son sigaramı yakıyorum. Son sigaramı yakıyorum.
Burada herkes yalnız oturuyor. Pokerci dayılar dışında. Herkes ben olmuş.
Gel lan şuraya oturalım. Buraya oturmuyor aa.
Şu an hiçbir yere oturmuyor, ben anlamadım.
Gel dışarı çıkalım.
Careful dedi Arman, adam dikkatliymiş.
<laughs> Çok kötü espriler ama gülüyorum.
İngilizce dersleri.
Porçay. Banka oturur musun acaba? Bakayım hadi ona otur bari.
Oturuyor ya genelde.
Buna ona da oturmuyor şu an. Allah Allah.
Şu an bug'a girdik herhalde. Şu an hiçbir emote yapamıyorum ben ya. Ha yaptım. Ha yaptı şu an sit. Evet sit dedi.
Ne oldu?
Bilmiyorum, birkaç değişik hareketten sonra oturma şeyi çıktı. <laughs> Tipe bak. <laughs> Dişleri titriyor.
Sen ne oldu? Irgat nereden geldin buraya?
Vallahi Diyarbakır'dan gelmiş ya.
Ne iş olsa yaparım valla.
Üstümdekine de kendim avlamış ama.
Şive komedisini yine sikiyorum.
Atlarla gidelim hadi.
Neyle gidelim? Atla gidelim.
Iy. Iy. Güldür güldür. Para pa para pa pa para pa para pa pa para pa para pa pa güldür gül. Lan oğlum sen mal mısın lan? Güldür güldür. Para pa para pa pa. Gel lan bak burada da birinin heykeli var da ismini söylemeyeceğim gel.
Kanal seviyesinde espri gerçekten. Kimin? Hazreti Ampul Adam mı?
Sus lan. Oğlum bir şey diyeceğim bu arada ya.
Hı.
Ee, karakter habire üşüyor. O yüzden canı gidiyor.
Ee, benim gitmiyor.
Bunu da böyle söylemek isterim. Benim üstümdeki şey ya panço ya muhtemelen şey yapmıyor yeter.
Benimki de üşüm hareketleri yapıyor ama canım gitmiyor.
Evet, le, rest. Evet, bayağı mantıklı abi. Craft yapacağım neredeyse. Salak mısın sen oyun? Allah razı olsun abi. Güzel bak bu arada. Ateş olarak gördü şeyi.
Sit demedin ki. Sit demedin. İstediğin yerde rest yapabiliyorsun.
Ha, City yazıyordu sanki. Allah Allah.
Bak ben burada yaptım şu an mesela. Tamam. Oyuna bok atma lan. <laughs> Cyberpunk mı bu?
Oyuna bok atma ben sen salaksın.
<laughs> Cyberpunk mı bu?
Sen salaksın. Bak gazetelerin üstüne kar yağmış. Dur atları çek, atları çek, atları çek. Şey ha tamam. O kadar da değil.
Gel binelim, koş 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 binelim koş. Taksim. Bakın arkadaşlar Taksim'deyiz şu an.
Bin lan. Lan bin lan. Tamam dur sakin ol.
Nasıl bineceğiz? Ha, get on the trolley.
Get on running. Tamam hadi yürü. Yürü yürü bir şey yok.
Abi ben süreyim mi?
Hayır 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 Burak.
Abi ben süreyim mi? Abi ben süreyim.
Niye böyle bir şey yaptın? Niye böyle bir şey yaptın?
Ben süreceğim.
Sakin sakin ortama uygun gidecektik.
Ben süreceğim. Sürülmüyormuş.
Salak. Ortamın içine sıçtın. Kapat lan videoyu. Kapat.